Herkese merhaba arkadaşlar, Anka Gamers kanalına hoş geldiniz. Farming Simulator'de bugün para modu ile karşınızdayım. Şu şekilde bir dosyamız var arkadaşlar. Açıklama kısmından indiriyorsunuz bunu. Bunu indirip benim yolum bu şekilde. Sizde oyunun kurulu olduğu klasörde mods klasörü vardır. Zaten mod yapan arkadaşlar bilecektir. Bilmeyenler için oyunun kurulu olduğu yerde mods belgeler kısmında arkadaşlar göreceksiniz bunu. Bunun içine açıklamalar kısmındaki dosyayı atıyorsunuz ve attıktan sonra yapmanız gerekenleri hemen oyunun içine girerek sizlere aktarıyorum. Evet, oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Hemen girelim. Nereye girelim? Şunu da oynuyorduk zaten. Şu şekilde arkadaşlar bunun aktif olması lazım. Yani şurada 21 modumuz var. 19 tanesi seçili. Hepsini kaldır. Tümünü seç. Bu şekilde de yapabilirsiniz kolayca. Bunun seçili olması gerekiyor. Bu modu uygulayabilmeniz için. Para olarak 1 milyon her basışımızda eklenecek arkadaşlar. Her basışımızda 1 milyon ekleniyor. Hem ekleme hem çıkartma yapabiliyoruz. Çıkartma genelde yapmayız. Yani çok basmış oluruz veya çok para olur ama bunun çok paranın zararı yok arkadaşlar. Şu anda 400 sağ köşeye baktınız 417 görüyorsunuz 1 milyon ekledi hemen. Bunun tuşları kısa yolu arkadaşlar. Ctrl Alt 0. Bir daha ekledim. Ctrl Alt 0. Ctrl Alt 9. Parayı çıkardı gördüğünüz üzere. Ctrl Alt 9 arkadaşlar. Ctrl Alt 0 ile parayı ekliyorsunuz. Bolca paranız oluyor. İstediğiniz gibi her şeye ulaşabiliyorsunuz. Tabii oyunda belli bir düzeye geldiğiniz anda bu modları uygulayın. Yoksa yani her şeyi alabiliyorsunuz. Pek sıkıcı olabilir oyun. Oyun birkaç oyundan sonra sıkıcı olabilir arkadaşlar. O yüzden oyunu doyasıya yaşayabilmek için size tavsiyem tabii ki bu modları sonraki aşamalarda uygulamanız. Modlarımız devam edecek arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.